Evet, buzhanemizin motoru burada. Bu motor gece motor çağırdılar bizi. Dediler ki bu motor soğutmuyor. Bir bakalım. Evet, bakıyoruz şu anda. İçeride bir arızayı tespit ettik, çözdük. Şu an devamını getireceğiz. Evet, şu anda amperimize baktığımız zaman 4 amper çekiyor. 3.8 4 amper. Bu 380'de çalışan bir motor olduğu için normaldir. 4 amper çekmesi. Şu anda çektiği amper gayet normal. 4, 8, 12, 12 amper çekmiş oluyor. Fazla gaz ilave olabilir. Gaz eksik gözüküyor. Onun gazına da bakacağız. Daha sonra gaz ilavesi yapabiliriz. Bunun üzerinde herhangi bir gaz şey yazmıyor ama büyük ihtimal 22 gazlı bu. Eski bir motor. Burada ampere baktığımız zaman amper de onu gösteriyor. Far saatte onu gösteriyor. Far saatte o kadar herhalde düşüktür. Evet, dediğimiz gibi şu anda 4 amper iyidir. İyi gözüküyor. Şu anda gaz takviyesi yaparak bir daha içeri bir bakalım. Soğutma ne derecelerde, ona göre işimize devam edeceğiz. Onlara baktığımda daha bir soğuma yok. Tabii ki içeride belli olacak.
İçeride bir kaza vardı.
Evet, panamız burada.
Yedek olarak o kalmış onun bir alacak.
Şu anda yeni yeni düşmeye başladı.
Bir de dolanmış yok.
Göreceğiz.
Tamam mı?
Ve doğrayın, açın.
Ha?
Ben sana parça vereceğim şimdi.
Hangisini açacağım?
Parça vereceğim. Bu parça verdim,
Tamam.
Evet.
dünkünü kullandın mı?
Dünkü bitti.
Ha.
5.6, 5.7 amper çıkmaya başladı. Şöyle bakalım. 4. 3.7, 3.8. Bir tane fazla, bir tanesi fazla çekiyor. Bir tanesi. Diğerleri 4.1 kaç çekiyor. Bakacağız şimdi. Tabii. Evet şimdi. Evet, soğutmaya baktığım zaman biraz sırası doldu. Hadi gelsene gör. Bunları öğren. Bak şu sıralar dolduğunu görüyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bunlar soğutmaya delalettir. Yani bu şu anda soğutmaya güzel başladı. Şimdi üçüne, şunlar arkalarda gelecek o birazdan. Şu anda soğutma gayet güzel gidiyor.
Bu ikinci peteğimiz. Evet. Burada da soğuma var. Şu anda da gayet güzel gözüküyor. Burası artı bölümü, burası eksi bölümü. Şu anda ikinci, üçüncü sıraya kadar geldi. Bunlar buraya kadar gelecek. Yani dönüşe vermesi lazım. Şans gayet güzel burada. Sensörüne bakıyorum. Kamera bu. Sensör.